Başlayalım mı? Merhaba arkadaşlar, Raid'in 6. boss'u olan Principal Architect Lihuvim incelememize hoş geldiniz. Bu combat'ta ara faz olarak sadece add fight'ı bulunmaktadır. Sonrasında tekrar boss fight'ına dönecektir. Boss fazında Unstable mod ile boss bulunduğunuz yere yıldızlar bırakır. Tek bir noktada toplayacak şekilde konumlanarak yıldızları oraya açmanız ve acilen o alandan uzaklaşmanız gerekiyor. Boss rastgele oyunculara 6 saniye sonra patlayacak bir Deconstruction Blast skill'i yerleştirir. Bu bomba ile modların yani yıldızların yakınına giderek patlatmanız ve yıldızları temizlemeniz gerekiyor. Sonrasında oluşacak hasarın healer'lar tarafından fixlenmesi de gerekmektedir. Cosmic Shift skill'i ile boss oyuncuları geri fırlatarak hasar verir. Modlara çarpmamaya dikkat edin. Protoform Cascade skill'i ile boss protoformları toplar ve önündeki konik alana vurarak hasar verir. Buna yakalanmayın. Boss 100 enerji olduğunda Synthesize cast'ine başlar ve combat alanının ortasına geçerek add'leri yani add fazını aktif edecektir. Add'ler 100 enerjiye geldiklerinde aktif olurlar. 100 enerji olmadan 2 add'i indirmeye gayret gösterelim. Aksi halde bir tanesini mutlaka kesmemiz gerekiyor. Degeneration Automa add'i Degenerate skill'i ile oyuncunun yarım saniyede bir hasar almasını sağlar ve 15 saniye boyunca sürer. Acquisitions Automa add'i Instability skill'i ile tüm oyunculara her 2 saniyede bir hasar verir. Add öldükten sonra Detonation skill'ini kullanarak 40 yard yakınlığındaki herkese hasar verir. Bu add'lere dikkat etmemiz lazım. Birçok fazla add gelecektir. Guardian Automa add'i 30 saniye boyunca kalacak sentry'ler oluşturur. Bu sentry'ler Sentry Fire skill'i ile rastgele oyunculara hasar verir. Heroic ve Mythic zorluğunda Defense Matrix Automa add'i Ephemeral Barrier skill'ini kullanarak 20 saniyelik kalkan açacaktır. Bu kalkan içinde olan add'lerin aldığı hasarı %50 düşürecektir. Add'lerin kesilmesinde belirli bir sıra yoktur. Raid kompozisyonunuzun durumuna göre add'lerin sıralamasını doğru bir şekilde yaparsanız bu fazdan rahatlıkla çıkabileceğinizi düşünüyorum. Bir boss incelememizin daha sonuna geldik. Tüm Türk guildlerine progress'inde başarılar, iyi oyunlar arkadaşlar.